Merhaba değerli Ulusal Kanal izleyicileri, ben Ahmet Şahidov. Kardeş Azerbaycan'dan selamlar. Geçen hafta tüm dikkatler yeniden Azerbaycan'daydı. Öncelikle Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ortak askeri tatbikatlardan bahsetmek istiyorum bugün. Dosta güven, düşmana korku salan bu askeri tatbikatlar gerçek savaş koşullarında gerçekleştirildi ve son günlerde en çok konuşulan Cebrail bölgesinde Azerbaycan ve İran devlet sınırında gerçekleşti. Ortak askeri tatbikatları izlemek üzere Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar büyük bir askeri heyetle Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye geldi. Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'nda Azerbaycan'ın Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov, Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı ve diğer yetkililer tarafından karşılanan Hulusi Akar beraberindeki komutanlarla Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na geçti. Bakan Hulusi Akar ve beraberindeki TSK Komuta Kademesi burada Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından resmen kabul edildi. Sözlerine Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve tüm Türkiye'nin selamlarını ileterek başlayan Hulusi Akar, Türk dünyasının büyük ve bilge lideri Haydar Aliyev'in ortaya koyduğu tek millet iki devlet anlayışıyla iki ülke arasındaki kardeşliğin sürdüğünü vurguladı. Bakan Hulusi Akar, Azerbaycanlı kardeşlerimizle tek yumruk, tek yürek olmaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ile zat-ı alenizin çizdiği çerçeve doğrultusunda çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz diye konuştu. İmzalanan ateşkesin ardından oluşturulan ortak merkezde Türk Silahlı Kuvvetleri ve Rusya Silahlı Kuvvetleri unsurlarının birge çalışmalarını sürdürdüğünü aktaran Hulusi Akar, bütün gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimizle işbirliğimizi sürdürüyoruz. Askeri eğitim işbirliği ve danışmanlık ile savunma sanayisi konularında neler yapabileceğimizi birlikte çalışıyor ve karar veriyoruz. Birlikte uygulamaları yapıyoruz ifadesini kullandı. İki ülke arasındaki üst düzey ilişkilerin ve karşılıklı ziyaretlerin önemine değinen Hulusi Akar, Azerbaycanlı can kardeşlerimizin Azerbaycan Türk'ünün haklı davalarında hep yanlarında olduk. Bundan sonra da aynı şekilde yanınızda olmaya devam edeceğiz dedi.
Azerbaycan ve Türkiye'nin birlikte uzattığı barış elinin Ermenistan tarafından anlaşılması ve gereğinin yapılmasına vurgu yapan Hulusi Akar bunun bölge içinde önemli olduğunu ve bu şekilde Kafkasya'nın barış ve istikrar bölgesine dönüşebileceğini başta Ermenistan olmak üzere herkesin görmesi lazım ifadesini kullandı. Ve nihayet dosta güven, düşmana korku salan askeri tatbikatlara start verildi. Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan'da ortak askeri tatbikat düzenledi. İki ülke arasındaki askeri işbirliği anlaşması çerçevesinde Türk ve Azerbaycan orduları Bakü, Astara, Cebrail ve İmişli illerinde ortak tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikatta kara ve hava kuvvetleri, özel birlikler, istihkam birlikleriyle füze ve topçu birlikleri çeşitli askeri görevleri icra edildi. Modern savaş yöntemlerinin uygulandığı bu askeri tatbikatta çeşitli birliklerin koordineli faaliyetinin organize edilmesi, nehirlerden geçmek için duba köprülerin kurulumu ve temsili düşman bölgesine indirme yapılması gibi görevler yerine getirildi. Ortak tatbikatta birliklerin savaş esnasında koordinasyonunun sağlanması, yönetimin iyileştirilmesi, deneyim paylaşımı ve personelin profesyonelliğinin artırılması amaçlanıyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Beraberindeki askeri heyetle birlikte tatbikat alanına geldi. Azerbaycan'ın Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov'un eşlik ettiği Bakan Akar tatbikat alanına gelişinde tören mangasını selamladı. Tatbikatta ilişkin briefing alan bakanlar Akar ve Hasanov beraberindeki komutanlarla seyir yerine geçti. Tatbikat için özel hazırlanan ve üzerinde Kardeş Yumruğu yazılı şapkaları takan Akar ve Hasanov tatbikata katılan birliklerin komutanlarıyla video konferansla görüştü. Görüşmenin sonunda iki bakanın başarı dilekleriyle tatbikatın seçkin gözlemci günü bölümü başladı.
Hayırlı başarılı görevler. Hepsize kolay gelsin.
Keçirməyə hazırdır. General Mayor Zeynalov məruzəni bitirdi.
Hedefi ele geçirecek ve müteakip harekata hazır olacaktır. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Uzun cəbhəsinin düşmənə basqın fəaliyyətini icra edib, düşmənin birinci eşelon bölmələri dərliklərlə 30 topu, Hardor özü 120 mm Minatan.
Soğuk ve karlı havada düzenlenen faaliyetler kapsamında ilk olarak topçu bataryalarının belirlenen hedeflere baskı atışları gerçekleştirildi. Hedeflerin tam isabetle vurulmasının ardından tank atışlarına geçildi. T-72 ve T-90 tanklarının hedeflerini imha etmesinden sonra ikinci defa topçu bataryalarıyla baskı atışları yapıldı ve zırhlı birlik taarruzlarına geçildi. Yaralıların helikopterle tahliyesi, nehir geçiş harekatı ve topçu bataryalarının mevzi değiştirmesi faaliyetlerinin de uygulandığı Kardeş Yumruğu Azerbaycan Türkiye Birleşik Müşterek Tatbikatı Hava Kuvvetleri unsurlarının yakın hava desteğindeki komandoların senaryo kapsamında belirlenen hedeflerin tek tek ele geçirilmesiyle tamamlandı. 20 Kasım'da başlayan Kardeş Yumruğu Azerbaycan Türkiye Birleşik Müşterek Tatbikatıyla iki ülke silahlı kuvvetlerinin ortak çalışabilirliğinin geliştirilmesi amaçlandı. Tatbikatta Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerinden personelin yanı sıra tanklar, topçu bataryaları, uçaklar, helikopterler ve insansız hava araçları da görev aldı. Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve beraberindeki heyetin izlediği Kardeş Yumruğu Azerbaycan-Türkiye Birleşik Müşterek Askeri Tatbikatı'nın seçkin gözlemci günü faaliyetlerini Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi de takip etti. Tatbikatın sonunda Bakanlar Hulusi Akar ve Zakir Hasanov tatbikata katılan personelle bir araya geldi. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan görüştüğü Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın telefonundan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ise görüştüğü Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un telefonu aracılığıyla tatbikata katılan personele hitap etti.
Azərbaycan və Türkiyə Silahlı Qüvvələrinin birgə təşkil etdiyi hərbi təlimlərin uğurla başa çatması münasibətilə təbrik edirəm. Bu təlimlərin adı Qardaş Yumruğudur. Bu Türkiyə-Azərbaycan birliyinin növbəti təzahürüdür. Birliyimiz sarsılmazdır, əbədidir. Yaşasın Türkiyə-Azərbaycan qardaşlığı.
Bu tatbikatların zor hava koşullarında, zor mevsim koşullarında iki kardeşin bunu gerçekleştirmiş olması, inanıyorum ki sizlerin çok daha güçlenmesine vesile olacaktır. Güç bulmasına vesile olacaktır. Sizleri ben tekrar tebrik ediyorum.
İlham Aliyev kardeşime gösterdiği bu kardeşlik sebebiyle, bu sevgi sebebiyle ben de gönülden kendisini tebrik ediyorum.
Türk Silahlı Kuvvetleri ile dost ve kardeş Azerbaycan ordusunun bu müşterek tatbikatı son derece anlamlı ve faydalıdır bizim için. Bu tatbikatlar iki ülke silahlı kuvvetlerinin ülkelerin hak ve menfaatlerini korumadaki gücü ve kararlılığını en açık şekilde gösterdi. Bu tür faaliyetler ortak kültüre ve derin tarihi bağlara sahip iki kardeş ülke arasındaki ilişkileri daha da güçlendirecek. Çünkü Türkiye ve Azerbaycan öz ve öz kardeş iki ülkedir. Her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kederde ve kıvançta bir ve beraberdir. Tüm dünya aramızdaki bu kardeşliğin en güzel örneğini 30 yıl boyunca Ermenistan işgali altında bulunan öz topraklarımızı kurtardığımız Tek Vatan Harekatı sırasında bir kez daha görmüş, idrak etmiştir. Evet, bu vesileyle Azerbaycan gündemini burada noktalamak istiyorum değerli Ulusal Kanal izleyicileri. Yeni haftada yeniden Ulusal Kanal'da buluşuncaya dek efendim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.